Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ülkemizin genç ve yetenekli oyuncularından Su Burcu Yazgı Coşkun'un hayatına, kariyerine, dönüm noktalarına ve önümüzdeki fırsatlara derin bir bakış atacağız. İsterseniz bir kahve alın, rahatlayın ve birlikte bu parlak genç yıldızın hikayesine dağılalım. Su Burcu Yazgı Coşkun, 15 Nisan 2005 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Anne tarafından Arnavut kökenli, baba tarafından Antalya kökenlidir. Eğitimini ise tiyatro alanında, özellikle İstanbul'daki Pera Güzel Sanatlar Lisesi tiyatro bölümünde tamamlamıştır. Kısaca, genç yaşta gelen bir yetenek diyebiliriz ve kökeni ona farklı bir kimlik kazandırıyor. Su Burcu oyunculuğa çocuk yaşta başladı. Örneğin 2011 yılından itibaren ekranlarda yer almaya başladı. İlk önemli televizyon dizisi olarak 2012 ila 2014 yılları arasında yayımlanan Karadayı dizisinde, Neşe karakteriyle rol aldı. Bu erken dönem çalışmaları, onun sahneye ve kamera önüne alışmasını sağladı. Kariyerinde bir dönüm noktası olarak şu projeleri vurgulayabiliriz. Sana Bir Sır Vereceğim, 2013 ila 14, burada Zeynep karakteriyle yer aldı. Kırmızı Oda, 2020, daha olgun bir proje ve ciddi bir dizi. Kardeşlerim, 2021 ila 2024, bu diziyle asıl çıkışını yapmış durumda, Asiye Eren karakteriyle geniş kitlelere ulaştı. Bu üç yapı başlıca kariyerinde ivmeyi artıran projeler diyebiliriz. Su Burcu'nun oyunculuğunda dikkat çeken özellikler şunlar. Karakterlerine samimi ve gerçekçi yaklaşması, genç yaşına rağmen duygusal yoğunluğu yansıtabilme becerisi. Farklı türlere, dram, gençlik, aile dizisi, geçiş yapabilme esnekliği. Kamera karşısında doğal duruşu ve izleyiciyle bağ kurabilmesi. Eğitimini tiyatro yönünde almış olması, bu da sahne ve rol derinliği açısından avantaj. Bu yönleriyle, yeni nesil oyuncu algısında ön plana çıkıyor. Şimdi biraz daha detaylı bakalım bazı önemli yapımlara. Kardeşlerim, 2021 ila 2024. Bu dizi, Su Burcu'nun büyük çıkışını yaptığı yapı. Asiye Eren karakteri olarak izleyicilerin gönlünde yer edindi. İzlenme oranları, sosyal medya tepkileri ve izleyici bağlanması açısından önemli. Büyük kitlelerce tanındı. Bir Gece Masalı, 2024 ila 2025. Bu projede, Canfeza Kilimci karakterini üstleniyor. Yeni dönemde kariyerinde farklı bir sayfa açma imkanı yaratıyor. Sana Bir Sır Vereceğim. Genç yaşta yer aldığı bu yapım, fantastik öğeler barındırıyor ve bu yönüyle oyunculuğunun geniş yelpazede olabileceğini gösterdi.
Oyuncu olarak aldığı ödüller ve tanınırlığı da kariyerini pekiştiriyor. Örneğin, 2022 yılında Altın Kelebek Ödülleri kapsamında, Yıldızı Parlayanlar ödülünü kazandı. Bu tür ödüller hem sektörde hem de halk nezdinde bir onay işareti. Ayrıca, seçildiği rollerde başarısı ve izleyiciyle kurduğu bağ sayesinde sosyal medyada da etkin bir figür haline geliyor. Su Burcu, sadece ekranda değil sosyal medyada da aktif bir figür. Instagram ve diğer platformlarda takipçi kitlesi hızlı büyüyor. Bu durum, marka işbirlikleri ve genç jenerasyonla iletişim açısından önemli. Ayrıca markalar genç yüz ararken onun gibi bir ismi tercih edebiliyor. Bu da kariyer dışı fırsatların kapısını aralıyor. Geleceğe dönük olarak 4 ana başlık üzerinde düşünülebilir. 1. Farklı roller, henüz genç olmasına rağmen klasik genç kız rolleri dışına çıkıp daha kompleks karakterler üstlenme fırsatı var. 2. Sinema ve uluslararası çalışmalar, televizyonun yanı sıra sinema filmi, belki de yurtdışı ortak çalışmalar ile isim daha geniş alana yayılabilir. 3. Eğitim ve profesyonel gelişim, oyunculuğun sürdürülebilir olması için sürekli eğitim, atölye çalışmaları ve deneyim önemli. 4. Marka imajı ve sosyal sorumluluk, genç olması, toplumsal mesaj veren projelere katılması ve sosyal sorumluluk yönelimini benimsemesi açısından avantaj olabilir. Bu alanlarda gelişim göstermesi, kariyerindeki potansiyeli daha da artıracak. Su Burcu Yazgı Coşkun'u takip etmek için birkaç neden var. İzleyiciyle içten bir bağ kurabiliyor, karakterleri gerçekçi. Genç jenerasyon için rol model olma potansiyeli taşıyor, başarısı yalnızca şöhret değil, yetenek üzerine. Türkiye televizyon sinema sektöründe genç yetenek algısını canlı tutuyor, bu da sektörün dinamikliğini gösteriyor. Sosyal medyada ve dijital platformlarda görünürlüğü artıyor, bu da onun multidisipliner bir figür olma yönünü destekliyor. Kısacası, hem eğlenceli hem de ilham verici bir izleme veya takip konusu olabilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna tıklayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın, çünkü daha fazla oyuncu biyografisi, dizi film analizleri ve eğlenceli içerikler geliyor. Yorumlarda sizin Su Burcu Yazgı Coşkun hakkında ne düşündüğünüzü, hangi rolünü daha çok sevdiğinizi yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.